Senin yaşlarındayken zamanım çoktu. Hep de öyle kalacak sanıyordum.
Annemi sevmiyor musun artık?
Bazen kurman gereken sadece bir cümleyken söylemek istersin de.
Hadi baba, sen de söyle.
Gövdenin kökleri toprak altında rahattır ya ama dallar öyle değildir. Dallar özgürleşmek ister, macera ister. Ama bir de asi dallar var.
Sen nesin peki?
Beni boş ver. Sen nesin?
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ormanlarda gezmeyi seven bir peri vardı. Bir gün ormanda gezerken birinin peşinden koştuğunu gördü ve kaçmaya başladı.
Anne, doktor çağırmaya
Abi biz bunun için mi yola çıktık? Önümüze gelen herkesi öldürecek miyiz biz?
Karun, karun, karunes, sirun, sirun, sirunes, es, sevacero, ancanitsu ayrumes.
Cafer, senin masken yok mu?
Şimdi bu bina kokuyor ya. Sen bana bu kokuyu bir tarif edebilir misin?
Mon fils est venu ici pour étudier à Paris.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kimsenin umursamadığı bir köyde kız çocukları gülümsemelerini kaybetmeye başlamış.
Dayanamıyorum. Böyle giderse ben ya kendime ya başkasına.
Ne oldu oğlum?
Siz hoş geldiniz.
Kız vallahi gerizekalısın sen ya. Baksana şu haline. E kocası başkasına kaçmasın da ne yapsın diyecekler.
Hiçbir şey beceremiyorum ben, tamam mı? Hiçbir şey beceremiyorum ben. Ne istiyorsunuz? Susun! Susun!
Arrêtez tout de suite ce que vous êtes en train de faire. La Very VIP arrive à l'hôtel dans moins d'une heure avec toute sa délégation. Nous sommes en sous-effectif pour faire tout ce qu'on a à faire.
Šta to radite? Ja nemam dokumente.
Figyelj, ne törődj velük, jó? Figyelj, ne foglalkozz velük, jó? Hallod? Hagyd őket a francba, feküdj le, jó? Jó? Vagy nem, gyere le, jó, mert billeg ez most így.
نادين، قد ايه مجدير نحن انه حطينا ازاز فوق راسنا.